Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın.
Fetih kutlamaları kapsamında şiirler okunmak.
Sayın Okul Müdürümüz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç İstanbul'un Fethi programına hoş geldiniz.
Bugün tarihi bir gün. Bugün çağlar açıp çağlar kapatan bir gün. Bugün Konstantinopolis'in İstanbul olduğu bir gün. Bugün İstanbul'un fethinin beş yüz altmış ikinci yıl dönümü. Bu tarihi günü kutlamaya hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Madenler İrfan Koleji yedinci sınıf öğrencileri olarak arkadaşlarımız sizlere İstanbul'un fethini ve İmparatorluk Padişahı Fatih Sultan Mehmet'i çeşitli etkinliklerle anlatacaklar.
Yeditepe, kardeş kardeş gülümser. Boğaz'ın mavi rüzgarları bir esinti sarhoşluğu içinde İstanbul sizin der.
Elbet bizim olacak İstanbul, İnanmışız. Denizlerden, dağlardan, ovalardan gelen bu nurlu bahar içinde yıkanmışız. Temiz ellerimizde açacak İstanbul çiçek çiçek. Şimdi surlar önünde dalgalanan bayrak, yarın Bizans göklerine yükselecek.
Sırada İstanbul'un fethinden önceki halini ve fethe-, fethedilme sürecini müzikal bir havada anlatan oratoryomuz var. Sahneyi arkadaşlarımıza bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.